Yani insanlar genellikle çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı denildiği zaman hasta çocuk olarak algılıyorlar.
Diyor.
Aslında bizim uzmanlık alanımız hasta çocuk değil, sağlam çocuk takibi de yapıyoruz. Yani çocuk yeni doğan döneminden, doğduğu andan, 0. gününden itibaren 18 yaşına kadar gelişim seyirleri, aşıları, neler yapılması gerektiği, büyüme paterni, büyümesinde aksi giden şeyler var mı yok mu, annelerin neler yapması gerektiği, bebeğin zihinsel gelişimi açısından hangi dönemleri nasıl geçirmeli, bedensel motor gelişimi açısından hangi dönemleri nasıl geçirmeli, bunları da takip ediyoruz. Ama onun haricinde çocukla ilgili her türlü hastalıkla ilgileniyoruz.
Yani burada sağlığı korumak da önemli değil mi?
Sağlığı korumak çok önemli zaten. En önemlisi çocuğu korumak.
Evet.
Çocuğu korumak, yani bozulduktan sonra tamir etmek değil, onu en az bozulur hale nasıl getirmek.
Değil mi? Ne kadar güzel söylediniz.
Evet.
Evet Feyza Hanım.
Şimdi hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Çocuk hastalıkları uzmanına yanlış mı biliyorum bilmiyorum. Her ne rahatsızlığı olursa olsun önce 14 yaşına kadar çocuk hastalıkları uzmanına götürülmesi gerekiyor diye biliyorum. Doğru mu bu hocam?
Hatta 16.
16.
16 yaşına kadar zaten birçok yerde, birçok birimlerde kabul etmiyor.
16 yaşına kadar.
16-18 yaş arası biraz geçiş dönemi. O dönemlerde erişkin branşlara da kaymalar olabiliyor ama son yasal şeylerde 18 yaş çocuk.
Hı hı. Öyle mi?
18 yaşına kadar çocuk. Ergen olana kadar şey.
Evet hocam. İshal şu anda çok yaygın diye duyuyoruz hocam. Öyle mi?
Evet, evet.
Neler yapılmalı hani ishal olan çocuklarda?
Özellikle ishalde şu dönemde viral etkenler ön plana çıktı. Rotavirüs, adenovirüs ve norovirüs dediğimiz bir virüs grubu özellikle ishale sebep oldu ve çocuklar da bayağı ağır seyrediyor. Anneler de bu konuda tabii bayağı bir tedirgin. Benim annelerden ricam, çocuklar ishal olduğunda ishal diyeti dediğimiz bir diyet var. Yoğurt ve nişastadan oluşan yoğurt, patates, pirinç, muz, kefir gibi hem probiyotik içeren hem nişasta içeren gıdalarla beslenmeye ağırlık vermeleri. Eğer çocuk beslenemiyorsa, yemek yemek istemiyorsa zorlamamaları gerekiyor. Zorlamamaları gerekiyor. Ya ben şunu diyorum ailelerime. Çocuğun bağırsağı hasta. Bir insan vücudunu bir organ, bir bütün olarak düşünürsek bağırsak hasta. Bağırsak hastaysa ben hastayım diyor. Beyne sinyal gönderiyor. Beyin ne diyor? Tamam hastasın, çalışma, izinlisin. Sen savaşını sürdür. Diyor ki çocuğa yemek yeme. Çünkü bağırsağa iş gitmemesi lazım. Yoksa bağırsak,
Biz onda yazık iştahı yok çocuğun, yemek yemiyor diyoruz hocam.
evet ama yememesi lazım. Yemesin ki bağırsak yorulmasın.
Hmm.
Çünkü bağırsak hem savaşır hem yorulursa bu sefer içeride ciddi bir reaksiyon başlar ve bağırsak hasar görmeye başlar.
Dinlen.
Eskaza bu çocuğa zorla yedirirlerse mideye diyor ki sen de sana geleni kus.
Bu sefer ishalle birlikte kusma da.
Kusma da başlıyor. Kusma da başlıyor.
Azıcık yemişti, hemen kus.
Hemen kustu. Burada sorduğumuz soru şu. İçtiği suyu kusuyor mu? Emdiği sütü kusuyor mu? İçtiği suyu kusmuyorsa, emdiği sütü kusmuyorsa, onun haricinde çocuk aşırı derecede halsiz değilse, çocuk bitkin değilse, çocuğun ateşi yoksa, dışkısında kan görmedilerse, çocuğun aktivitesi, neşesi yerindeyse, isterse günde 10 kez ishal olsun, isterse günde 5 kez kussun. Burada paniklememeleri gerekiyor.
Genel durumu çok önemli.
Asıl genel durum çok önemli.